Merhabalar herkese. Coin Gazetesi'nin YouTube kanalı için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine öncelikli olarak piyasanın nabzına beraber bakacağız ve piyasayı beraber analiz edeceğiz. Sonrasında ise bir projenin tanıtımı yine bu videonun konuları arasında yer alacak. Hazırsanız başlayalım. Ancak öncesinde her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala hala abone değilseniz abone olursanız Coin Gazetesi'nin YouTube kanalına destek vermiş olursunuz. İlk önce piyasanın görünümüne şöyle bakalım. Şu anda 3.53 trilyon dolar seviyesinde olan bir market büyüklüğü var kripto para piyasasında. Son 7 günlük sürece baktığımız zaman ise 7 Kasım'dan itibaren market büyüklüğünün bir miktar yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Ancak 7 Kasım tarihinde ciddi anlamda bir dip seviyesi test etti market büyüklüğü yakın dönemde diyelim. Bundan sonra yukarı hareketler devam etti ve şu anda 3.54 trilyon civarında spot marketin büyüklüğü var kripto para piyasasında. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman ise ufak bir yükselme var. Çünkü dünkü videomuzda çektiğimiz saatlerde 29 seviyesindeydi. Şu anda 31 seviyesinde. Korku ve açgözlülük endeksinin artması aslında kripto para piyasasında fiyatların da yukarı doğru eğilim gösterme eğilimini gösteriyor. Bu sebeple buna dikkat etmekte fayda var. Ve takip edilmesi gereken bir başka indeks Altcoin Sezon İndeksi. Dünkü videomuzda da bahsetmiştim bunu. Altcoin Sezon İndeksinin altcoin sezonundan bahsedebilmemiz için 75'in üzerinde olması lazım. Şu anda Altcoin Sezon İndeksi 28 seviyesinde ve dün 30 seviyesindeydi. Yani Altcoin Sezon İndeksinde hala bir gerileme var. Bu grafiğin mantığını dün anlatmıştım ama bir kez daha söylemekte fayda var. Bu ilk yüzde bulunan kripto para birimlerinin son 90 gün içerisinde 75'inin Bitcoin'e nazaran daha iyi performans göstermesi üzerine kurulu bir indeks. Yani 75'in üzerinde olursa bu rakam, o zaman altcoin sezonunda olduğumuza dair ufak da olsa ama emareler olacak. Ve aslında biz bunu 9. ayın 20'sinde altcoin sezon indeksinin 75'in üzerine çıktığını gördük. Ancak onun üzerinde duramadı. Hemen çok sert bir şekilde tekrar aşağı indiğini şahit olmuştuk bu tarih itibariyle. Kripto para piyasasının genel görüntüsü şu an için bu. Şimdi geçelim biraz teknik analiz tarafına ve liderin maçıyla gene her zaman olduğu gibi başlayalım. Bitcoin dolar paritesi. Şimdi ekranda Bitcoin dolar paritesinin günlük bazdaki grafiği açık. Dikkat ederseniz Bitcoin şu anda bir düşüş trendinin etkisi altında ve bu düşüş trendi yaklaşık olarak Bitcoin'in zirvesini test ettiği 6 Ekim 2025 tarihinde başladı. Bugün itibariyle bu trendin direnci ise 109.600 dolar seviyelerine denk geliyor. Yani Bitcoin'de bir rahatlama olabilmesi için öncelikle 110.000 dolar seviyesi diyelim. 110.000 dolar seviyesindeki bu trend, direnç noktası 110.000 dolar seviyesinde olan bu trendin hacimli bir şekilde geçilmesi lazım. Ancak bundan daha da önemlisi dünkü analizimizde de sık sık dile getirdim. 112.500-115.800 dolar bandı. Bitcoin'de bu düşüş trendinin kırıldığının teyidini biz bu seviyenin hacimli bir şekilde kırılmasıyla alacağız. Ben zaman zaman analizlerimde dile getiriyorum. Bir düşüş trendinin ya da yükseliş trendinin kırıldığının teyidini alabilmemiz için yatay destek ya da yatay direnç bölgelerinin kırıldığını net bir şekilde görmemiz lazım. İşte Bitcoin dolar paritesinde de şu anda bu direnç bölgesi az önce de belirttiğim gibi 112.500 115.800 dolar bandında. Bu band kırılmadığı sürece Bitcoin'de bu düşüş trendi etkin olacak. O sebeple yukarı hareketlerde çok fazla heyecanlanmamak lazım. Çünkü geçtiğimiz haftalarda, günlerde yukarı yönlü net bir hareket olmuştu Bitcoin dolar paritesinde. Şimdi geri çekilmelerde ise 98 bin 100 bin dolar bandı, yani şu banda özellikle dikkat etmekte fayda var. Bu band çok kritik bir destek bölgesi. Bu bandın altında Bitcoin'in kapanış yapmaması lazım. Eğer kapanış yaparsa böyle bir senaryoda 85 bin dolar seviyesi ilk hedef noktası olacak Bitcoin dolar paritesinde. Hemen değil ama kademeli olarak. Sonrasında ise Bitcoin'de asıl hedef noktasının 71 bin 72 bin dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden şu anda özellikle Bitcoin dolar paritesi yatırımcılarının 98 bin 100 bin dolar seviyesinin altında Bitcoin'de teknik analiz anlamında çok fazla ısrarcı olmamasında fayda var. Biliyorsunuz Bitcoin'de 22 Haziran'da daha önce bu seviye test edilmişti, 98 bin 100 bin dolar bandı ve Bitcoin buradan aldığı destekle beraber yaklaşık 126 bin dolar seviyesine doğru kademeli de olsa bir yükseliş hareketi başlatmıştı. O yüzden Bitcoin'de şu anda 98 bin 100 bin dolar seviyesi oldukça kritik, oldukça önemli bir destek noktası konumunda. Özetlersek şu anda Bitcoin'de çok negatif bir görüntü yok. İndikatörlere baktığımız zaman özellikle trend gücü endeksinde yukarı yönlü bir kırılımın olması benim için oldukça iyi. Onun dışında WTLB indikatöründe de beyaz çizginin kırmızı çizgiyi yukarı kesmesi de olumlu. Ancak Bitcoin'de çok fazla pozitif sinyal de yok. Hacimsiz yükselişler var, katılımın az olduğu yükselişler var. Bu da Bitcoin'in daha yukarı gitmesini şu an için engelliyor. O sebeple temkini elden bırakmadan negatif değil ama çok pozitif olmayan da bir teknik görünümün olduğunu söyleyebiliriz Bitcoin dolar paritesinde. Ve gelelim altcoin'in lideri Ethereum dolar paritesine. Şimdi bana göre şu dönemde en fazla analizini yapılması gereken enstrüman Ethereum dolar paritesi. Çünkü Bitcoin zaten kendi boğasını kısmi olarak da yaşadı. 15-16 bin dolarlı seviyelerden 126 bin dolar seviyelerine kadar yükselen bir Bitcoin dolar paritesi gördük. Zaman belki biraz daha uzun vadeli olmuş olabilir. Ancak Bitcoin bunu yaşadı. Yaşamayan Ethereum ve altcoin'ler. O Ethereum da altcoin'in lideri bana göre hala bazen tartışma konusu olsa da. Bu yüzden eğer elinizde altcoin portföyü varsa öncelikli olarak Ethereum dolar paritesindeki hareketi net bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Ve şu anda ekranda Ethereum'un günlük bazdaki grafiği açık. Ethereum'da da bir düşüş trendi hakim. Bu düşüş trendinin direnç noktası yaklaşık olarak 3874 dolar seviyesine denk geliyor. Ancak az önce Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da bu trendin kırıldığının teyidini almamız gereken bir bölge var. Burası 4000-4228 dolar bölgesi. Yani Ethereum'un bu bölge üzerinde kapanışlarını görmemiz lazım. Bu gerçekleşirse o zaman Ethereum'da gerçek anlamda bir düşüş trendinin kırıldığını teyidini alacağız. Ve o senaryoda da şu anda oluşma aşamasında olan şu şekilde bir trendin varlığından bahsedebiliriz ki bu da agresif bir yükseliş trendi. Ancak dediğim gibi şu bölge kırılmadan bu trendin çok fazla önemi yok. Ve şu anda Ethereum tarafında 3311 4 3405 dolar bandına dikkat. Bu bandın kesinlikle korunması lazım.
Eğer korunamazsa daha önceki o sert düşüşte destek seviyesi olan 3056 dolar seviyesi önemli bir destek seviyesi olacak. Ancak bu destek seviyesinin altına gelinmesi durumunda Fibonacci seviyelerinin bize gösterdiği nokta oldukça aşağıda. Bu da ciddi anlamda altcoin'ler için kabusun kabusu anlamına geliyor ki 2500 dolar seviyesinin altından bahsediyorum bu rakamlarda. O yüzden Ethereum'da özellikle 3000 dolar seviyesinin üzerindeki kapanışlarda dikkatli olmakta fayda var. Bunun dışında takip ettiğimiz diğer bir indikatör biliyorsunuz 200 günlük hareketli ortalama ve şu anda Ethereum dolar paritesinde 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde fiyatlar oluşuyor. Bu olumlu. Bugün itibariyle 2430, 3432 dolar seviyesine denk geliyor. Kabaca diyelim ki o zaman biz 3400 dolar seviyesinin üzerinde kalan bir Ethereum'da yukarı potansiyeli hala var. Ancak 3400 dolar seviyesinin altında, yani 200 günlük hareketli seviyesinin altındaki Ethereum'da o zaman senaryolar farklılaşacak. O zaman ciddi anlamda aşağı yönlü bir riskten bahsedebileceğiz. Bu da altcoin'ler için çok ciddi bir risk anlamına geliyor Ethereum dolar paritesinde. Sonuç olarak diyebiliriz ki Ethereum'da şu anda teknik analiz anlamında çok olumlu bir sinyal yok. Ancak 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kalınması altcoin'lerin lideri Ethereum tarafında hala bizim Ethereum tarafında yukarı yönlü hareketlerinin bir miktarda masada olduğunu gösteriyor. Ancak dediğim gibi kesinlikle olarak 3000 dolar seviyesindeki desteğe, 3400 dolar seviyesindeki desteğe çok dikkat etmekte fayda var Ethereum dolar paritesinde. Bu kısa piyasa analizinden sonra geçelim bugün tanıtacağımız projeye. Bugün size PEPENODE projesini tanıtacağız. Ancak bu bölüme başlamadan önce her zamanki kritik uyarımızı yapalım. Burada anlatılanlar tamamen bilgilendirme ve tanıtım amaçlı. Yani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. PEPENODE, kripto dünyasında ön satış ve madencilik etkileşimini yeniden tanımlayan Mine to Earn modeliyle öne çıkıyor. Meme kültürünü oyunlaştırılmış madencilik sistemiyle birleştiren proje, Token Generation Event öncesinde katılımcılara etkileşimli bir ön satış deneyimi sunuyor. TGE sonrasında kullanıcılar sanal bir madencilik simülasyonuna geçiş yaparak miner node'lar satın alabiliyor. Dijital tesislerini yükselterek kendi özelleştirebilir sunucu odalarını oluşturulabiliyor. Bu yapı anında token kullanımını, topluluk büyümesini ve oyun benzeri bir ön satış deneyimini bir araya getiriyor. Peki PEPENODE projesi ne sunuyor? Proje, kripto para piyasasında sıkça görülen bazı sorunlara farklı bir yaklaşım getiriyor. Pasif ön satışlar yerine oyunlaştırılmış bir madencilik paneli, güçlendirilmiş erken dönem node ödülleri, %70 oranında kalıcı token yakımı içeren deflasyonist mekanizma, %2 referans ödülüyle büyümeye teşvik eden yapı, adil lansmanlar için bot koruma sistemi, TGE sonrası zincir üstü madencilik modeliyle kalıcı şeffaflık. Gelelim Pepenode'un token bilgilerine. A Ethereum toplam arz 210 milyar. Ön satış fiyatı 0,0010'dan başlayıp kademeli olarak artıyor.
Ödeme seçenekleri Ethereum, BNB, USDT, kredi kartı, banka kartı. Kullanım alanları madencilik yükseltmeleri, staking, yönetişim ve ödüller. Bu projeyle ilgili kendi araştırmanızı yapabileceğiniz ve daha detaylı bilgi edinebileceğiniz linki videonun altındaki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki yayında tekrar karşınızda olmak umuduyla şimdilik hoşçakalın.